Yogada en çok yapılan, serilerimize, akışlarımıza en çok eklediğimiz Surya Namaskar, Güneşe Selam serisi. Bunu sandalye yogasında nasıl yapıyoruz? Bunu yaparken özellikle e, gözlerinizi kapattığınızda sesimi duyarak yapabileceğiniz şekilde anlatmaya çalışacağım. Sıralamalar, e, zamanlamalar hepsi aynı şekilde olacak. O yüzden e, dilerseniz önce okuyun, izleyin. Ondan sonra gözlerinizi kapatın, tekrar dinleyin. Başlayalım. Sandalyede ayaklarınız birbirine yakın olacak şekilde oturuyorsunuz. Ve elleriniz göğsünüzün önünde dua pozu yapıyorsunuz. Sırtınızı sandalyenin arkasına yaslamadan dik durun. Omurganızı ve gövdenizi yukarı doğru uzatın. Ve kalçanızın sandalyeye rahatça yerleştiğinden emin olun. Gözleriniz kapalıyken yavaş ve derin nefes almaya başlayın. Her nefes alıp verişte göğüs ve karın hareketini izleyin. Her iki ayak da yere sağlam basarken uyluklarınızı mümkünse yere paralel hale getirdiğinizden emin olun. Ve ayak parmaklarınızın da yere değmesini sağlayın. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nefes alın ve avuç içlerinizi dua pozuna tutmaya devam ederken kolları başın üzerine kaldırın. Kolları başın ve omuzların çok ötesine uzatın ve tamamen nefes verin. Bakışları yukarı veya düz bir şekilde önünüze doğru tutun. Burada dört nefes kalacağız. Nefesin farkındalığından emin olun.
Ayakları yere sağlam bir şekilde yerleştirin. Uyluklar dizlerle birlikte esneme kalçalardan yukarı doğru parmak uçlarına kadar olmalıdır. Şimdi eller başın üstünde nefes verin ve gövdenizi öne doğru eğin. Yavaşça nefes verirken kollarınızı aşağı indirin. Ve Uttanasana'da yaptığınız gibi ayaklarınıza yakın bir yere koyun. Burada nefes alıp vermeye devam edin. Tüm gövde uyluklarınızın üzerinde dururken çenenizi dizlerinize yakın bir yere getirin ve ayaklarınıza bakın. Nefes alıp vermeye devam edin. Yavaşça nefes alın ve omuzlarınızı tüm avuç içi yere koyacak şekilde gerin. Dört nefes alıyoruz. Son kez. Şimdi nefes alarak baş aşağı pozundan yukarı doğru gövdenizi kaldırıyorsunuz. Ve sandalyede dik oturuş pozisyonuna geliyorsunuz. Tekrar derin bir nefes alın ve sağ bacağınızı yukarı kaldırın. Ve dizinizi bükerken sağ uyluğunuzu ellerinizle tutun. Nefes verin ve sağ dizinizi ve sağ kalçanızı oturarak alçak hamle varyasyon sandalyesinde esnetirken uyluklarınızı göğse doğru bastırın. Sağ bacağınızı ellerinizde iyi tutarak dengeleyin ve dik bakın. Sol ayağınızın yere sağlam bastığından emin olurken altı nefes almaya devam ediyoruz. Nefes ver. Dilersen nefesini verirken yukarıdaki ayak bileğini döndürebilirsin.
Şimdi nefes al ve nefes verirken uyluklarını kendine doğru biraz daha bastır. Yüzünü dizine doğru getir ve boynunu esnet. Nefes al. Verirken biraz daha esne. Uylukları bastır ve burnunu yaklaşık altı nefes boyunca diz baş aşağı sandalye pozunda dizine koy. bir, iki, nefes almaya devam ederken sırtını tamamen dinlendir. Sandalyeden kaymamak için kalçalarını ve ayağını yere bastığından emin ol. Son kez. Şimdi tekrar nefes al. Bacaklarını yere indir ve eller yukarı sandalye pozuna geri dön. Ayaklarını yere koy ve kollarını başının ve omuzlarının üzerine uzat. Altı nefes kal. İlk seferden daha derin esnemeye çalış. Her nefeste daha derin. Nefes verirken gövdeni ve kalçanı baş aşağı sandalye pozunda esneterek aşağı doğru eğil. Ellerin ayaklarının yanında. Boynunu rahat bırak. Beş nefes burada kal. İstersen daha uzun da kalabilirsin. Şimdi yavaşça doğrul. Sandalyede oturma pozuna gel. Nefes al ve sol bacağını dizinden bük. Oturarak düşük hamle pozisyonunda düz otururken uyluklarını kendine doğru bastır. Ve altı nefes burada kal. Kalçanın, hamstringlerin, diz ve ayak bileğinin sol tarafındaki esnemeyi hisset. Daha fazla fayda sağlamak için ayak bileklerini birkaç kez döndürebilirsin.
Şimdi nefes ver ve sol dizini yüzüne doğru getir. Ve burnunu dizine yerleştir. Sol kaval kemiğini ellerinin içinde tut. Yaklaşık altı nefes boyunca bu pozda kal. Üst hamstringlerde ve alt karında ve alt sırttaki gerginliği hisset. Nefes ver. Ve nefes alarak önceki pozu bırakıp eller yukarı sandalye pozuna geç. Ayaklar yerde, uyluklar yere paralel, kollar yukarıda. Şimdi bu pozu daha uzun süre yapmaya çalış. sekiz nefes boyunca burada kal. Kendini olabildiğince bir öncekinden daha fazla esnetmeye çalış. İlk yaptığınla arasındaki farkı hisset. Nefes vererek baş aşağı sandalye pozuna geç. Gövdeyi uyluklara, elleri ise yere doğru it. Burada yaklaşık yine sekiz nefes kal. Bir süre sonra sırtının ortasında ve boyunda daha fazla gerginlik hissedersin. Kendini rahat bırak. Kendini bacaklarına teslim et. Nefes alırken daha derin yukarı doğru esne ve yaklaşık on nefes boyunca bu pozu tutarak kolların yukarıda kal. Güneşe Selam serisini eller yukarı sandalye pozuyla bitir. Sen on nefes alırken ben sana anlatayım. Bu dizinin pratiği başlangıçta iki turda yapılır ve daha sonra bu diğer sandalye pozlarıyla takip edilen rutinin bir parçası olarak eklenebilir. Burada sandalye dizisinin kullanımı pratiğe çeşitlilik katmak için herkes tarafından da yapılabilir. Şimdi kollarını yavaşça indir. Ellerini tekrar dua pozuna getir ve kendine teşekkür et.
Namaste.